Hadi ya. Hadi ya. Evet arkadaşlar, bugün annemle Üsküdar'a gidiyoruz. Anne kız günü yapmaya. Öyle. Ne anlatacağım da bilemedim. <laughs> Hamza yok ya, konu çıkmıyor.
Sana bugün unutamayacağım bir gün yaşatacağım. Çok çılgın bir gün olacak.
Çok mu? <laughs> Asla asla. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çekeyim ver. Şimdi biz en son videoyu ben İçmeler'de açmıştım. Ya İçmeler değil, daha evden çıkarken. İşte oradan <laughs> girebilir misin anne? Minnacık orası. Neymiş? Geleyim mi? Video çekerken girmek çok zor. Allah, sırtım değil.
Ay, videoyu durdurdum.
Geldim. Ay, çok da bir şey yokmuş anne ya.
Evet, bir şey yok.
Bir esprisi yok aynen. Neyse, ben fotoğraf çekeyim gene de. Neyse, nerede kalmıştım? Çıktık evden. İçmeler'e gittik. Normalde 10 dakikalık yeri. Yarım saatte gittik. Üstüne bir de park yeri aradık. Uğraştık. Sonra geldik. Şu an Anadolu Hisarı'ndayız. Üsküdar demiştim ama Beykoz'a da gelmiş olduk yani. Oo, çok iyi. İşte şimdi buraya geziyoruz. Buradan Küçük Kasrı'na geçeceğiz falan. Öyle. Çok iyi duruyor.
Bunlar yasak mı? Yasakmış.
Tabii. Çok yüksek. Hadi in. Ben estetik çekeyim. Burası çok yüksek. Korkunç. Türkler ve bayrak hastalıkları cidden yani. Obsession.
Evet, Ben de çok aşırı.
hani.
Gördüğüm yerde böyle bir kabarıyor.
Bir göğsün kabarıyor değil mi?
Tabii canım.
Hemen bir fotoğrafını çekelim.
Hemen bir fotoğraf çekmem lazım. Sanki milyon tane var ama olsun.
Aynen. Ekstra bir şey oluyor hani. Bir tutku.
Şimdi ben buraya 125 lira verdim.
Evet, ben de 50 lira verdim. Öğrenci olmanın şeyi.
Sen mi verdin?
<laughs> Çok, tamam, detaylara takılmayalım.
Ha?
Detaylara takılmayalım.
<laughs> O zaman ben de vermedim.
<laughs> Evet, babam verdi aslında. Turumuza devam ediyoruz. Turumuza devam ediyoruz diyorum. Videoyu açtım da. Anadolu Hisarı'ndan yürüyerek Küçük Kasrı'na geldik. Zaten yakınlar. İçeriye gezdik. Gelin damat çekimi var. <laughs> Neyse. Çok iyi. Bence çok güzel bir yer fotoğraf çekimi için.
Evet, fark ettim. Neyse, şimdi burayı gezdik işte, içeride fotoğraf video yasak tabii. Dışarıdayız. Böyle Anadolu Hisarı'nda bir tane amca geldi yanımıza. <laughs> Bize bir sürü tarihi bilgi verdi. İşte önce sürü şeylerden bahsedip başladı.
Daha iyi oldu.
<laughs> Önce türbeleri falan şey yaptı işte, türbelere gidiyor musun, şurası burası falan. Sonra hani bir o tarafı şey yaptı, anlattı. Sonra Atatürk'e geçti, onu anlattı falan. Bayağı bir şey anlattı. Bir dakika, fotoğraf çekileceğiz. <laughs> Yani şuranın güzelliği şaka mı? Hani manzaraya bak. Mükemmel bir yer. Çok iyi. Bayıldım. Şuralarda niye yaşamıyoruz yani? Neden Tuzla'nın bir dağının <laughs> tepesinde yaşıyoruz da buralara niye gelemiyoruz? Yaşayamıyoruz. Mükemmel. Sanırım birisi intihar ediyor. Tam şu an.
Liman neresi?
He?
Paşa Limanı.
Paşa Limanı biraz daha ileride.
Nerede?
Gideceğiz işte, göreceğiz. Yürüyelim mi oraya? Yoksa otobüse binelim mi?
Yok ya, artık gelmedik mi?
Hayır, Kuzguncuk var. Bir yarım saatlik yürüme yani istersen.
Artık bundan sonra yürüyelim ya.
Tamam, bence de yürüyelim.
Buralar artık güzel. Oralar otoban gibiydi.
Acıktık, bir şey yiyelim.
Paşa Limanı'nda şey de var ya. Sultan.
Orada çay içelim. Kahve içelim.
Dur ya, Nihan Sultan.
Nihan Sultan ne? Ben bilmiyorum orayı.
Ya Osmanlı'nın torunu, Abdülhamit'in torunu var ya.
Bilmiyorum.
Aşk olsun Şira. Sen nasıl Osmanlısın? Nihan Sultan var.
Ben nasıl Osmanlı mıyım? Bakarız, araştırırız. Neyse, şimdi biz Beylerbeyi'ne video çektim ben. Çekmedim galiba. Beylerbeyi'ne gittik. Oradan Üryanizade Ahmet Esat Efendi Camisi'ne geldik. Öğlen namazını kıldık.
İntihar ediyorlardı.
Evet, bir abimiz intihar ediyor. Hala orada. Gözüküyor köprüde yani, yarım saat falan. Neyse, şimdi de gidiyoruz Kuzguncuk'a. Öyle.
Ama
Çok pardon, annemin sözü yarım kaldı.
Ama atlamayacak. Atlasaydı şimdiye kadar atlardı.
Ya atlayabilir.
Blöf yapıyor, blöf. İstekleri var.
Aynen.
Yeni nesil şımarık arkadaş.
<laughs> Yani sessiz sedasız ölmek istese gider evinde ölür.
Aynen ya.
Yani bilemez.
İsteklerini elde edebilmek için.
<laughs> Kredi borçlarımı silin diye. <laughs> Çıkmışlar. Ama köprünün kenarı duruyor anne yani. Eli kaysa düşer.
Aynen ya, evet.
Hani
Allah korusun.
Aynen, Allah korusun ya. İkna ederler inşallah. Çay molası. Ne koymak istiyorsan koy. Bilmem. Solla içtim.
Favorilerden çıkma.
Gel sen de geç. Ayarla sen. Ne?
Akbil parası vereceğim.
Akbil parası evet. Vereceğim. Lütfen. <laughs> Onu alayım.
Biz geldik. En son nerede video açmıştım?
Ne?
En son nerede video açtım?
Nereden bileyim?
Hatırlamıyorum. Neyse şey tatlı Kapadokya'ya gittik. Kahve tatlı. Annem çay içti gerçi. Öyle şimdi eve geldik artık hani.
Çok güzel çay.
Ha?
Çay muazzamdı.
<laughs> Neyse. Afiyet olsun hani kesene bereket değil mi?
Evet. Kesene bereket kızım. İyi ki kızım var. Şükürler olsun.
İşte geldik şimdi arabaya gidiyoruz.
Şira, dün sana teklif geldi. Özel ders veririm diye. Versene anneciğim. Benim için ver lütfen. <laughs> Benim sponsorum olarak.
Bakacağız. İşte neyse şimdi arabaya gidiyoruz. 300-500 kilometre yürüyoruz. <laughs> Biraz uzağa park ettiğimiz için.
Ama tatlı da çok güzeldi. O neredeydi orası? Kapadokya mıydı?
Kapadokya.
Güzeldi tatlısı.
Evet.
Lotus muydu o?
Aha, Lotus Magnolia.
Güzeldi.
Canım çikolata istiyor, çikolata istiyor dedim. Gittim Lotus aldım. Neyse. Öyle. Gelmek üzereyiz. Yani gün bitti. Bu kadar. Bye.